Herhangi bir katalizörün bir iki üç özelliklerinden hangilerine sahip olması enzim olduğunu ispatlar şeklinde sorumuz. Katalizörler inorganik katalizör ve organik katalizör şeklinde iki çeşit katalizör vardır. İnorganik katalizörlere örnek olarak demir atomunu verebiliriz. Organik katalizörlere ise enzim e, örnek olarak verilebilir. Ve katalizörler e, tepkimeyi hızlandırır ve aktivasyon enerjisini, evet, enerjisini düşürür. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi tepkimeleri hızlandırması her iki katalizörün de görevidir. Yani inorganik katalizör ve organik katalizör. Dolayısıyla enzim olduğunu ispatlamaz. İkincisi peptit bağ içermesi. Peptit bağ içermesi protein olduğunu gösterir ve enzimler de protein yapıdadır. Dolayısıyla enzim olduğunu ispatlar. Üçüncüsü aktivasyon enerjisini azaltması. İnorganik katalizör ve organik katalizörlerin ortak özelliğidir. Dolayısıyla enzim olduğunu ispatlamaz. Bizden istenen herhangi bir katalizörün özelliklerinden hangilerine sahip olması enzim olduğunu ispatlar şeklinde sorulmuştur. Cevabımız da yalnız iki B şıkkı olur. Enzimatik bir tepkimenin hızı sabit olarak devam ederken X anında meydana gelen bir değişiklik tepkime hızının azalmasına ve durmasına sebep olmuştur. X anında bir, iki, üç, dört faktörlerden hangileri sebep olmuş olabilir şeklinde sorulmuştur. Evet, grafiğimizi incelediğimiz zaman X anından itibaren reaksiyon hızının hızla azaldığı ve daha sonra ise durduğu görülmektedir. Buna göre birincisi ortama inhibitör madde eklenmesi bu durumu sağlamış olabilir. İkincisi ortam sıcaklığının sıfır santigrat dereceye kadar düşmesi. sıfır santigrat derecede enzimler çalışmaz. Dolayısıyla enzimlerin çalışmaması buna sebep olmuş. Daha doğrusu sıcaklığın sıfır santigrat'a düşmesi enzimleri çalıştırmadığı için reaksiyon da durmuş olabilir. Üçüncüsü ortam sıcaklığının altmış santigrat dereceye kadar yükselmesi enzim yapısını bozar. Dolayısıyla enzimlerin yapısı bozulduğu için de reaksiyon e, sıfıra inmiştir. E, dördüncüsü substratın bitmesi. Substrat bitince enzim substrat e, varsa çalışır, substrat yoksa çalışmaz. Dolayısıyla substratın bitmesi de reaksiyonun bitmesi anlamına gelir. Dolayısıyla faktörlerin hangileri sebep olmuş olabilir şeklinde sorulmuştur. X anındaki reaksiyonun azalmasına ve durmasına e, dört faktör de etkili olduğu için cevabımız E şıkkı olur.
Tepkimesi ile ilgili bir iki üç grafiklerinden hangileri doğrudur şeklinde sorumuz. Evet, tepkimeye baktığımız zaman A B e, reaksiyona girenler kısmını oluşturur. Yani burası e, substrat, e, C ve su oluşmuştur. Dolayısıyla burası da üründür. X de burada enzimdir. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman e, A miktarında azalma, su miktarında artma olur mu? Evet, reaksiyona girenler azalır. Reaksiyondan çıkanlar ise artar. Dolayısıyla bu durum gerçekleşir. E, X miktarı sabit bir şekilde devam etmesi, yani enzimlerin reaksiyondan etkilenmeden çıktığını biliyoruz. Dolayısıyla e, bu grafikte bunu sağlar. C miktarı azalmış, daha sonra da sabit gitmiş. E, C miktarına bakıyoruz. Ürün. Evet, ürün miktarı azalmaz. Ürün miktarı artması gerekir. Dolayısıyla bu grafik e, uygun değildir. E, grafiklerin hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. bir ile iki doğru olduğu için cevabımız B şıkkı olur. Enzim bir, enzim iki ve enzim üç takım halinde çalışmaktadır. Eğer gen iki mutasyona uğrarsa bir iki üç durumlarından hangileri gerçekleşmez şeklinde sorulmuştur. Evet, enzimlerin sentezi genlerle gerçekleşir. Dolayısıyla gen bir, enzim biri, gen iki, enzim iki, gen üçte enzim üçü sentezler. Enzim bir de A'yı B'ye dönüştürmüş. Enzim iki B'yi C'ye, enzim üçte C'yi D'ye dönüştürdü. Reaksiyonda görülmektedir. Gen iki mutasyona uğradığı zaman, yani burada bir mutasyon meydana geldiği zaman enzim ikinin sentezi durur. Dolayısıyla e, enzim ikinin substratı olan B'de miktarında bir artış gözlenir. C'de oluşmaz. E, dolayısıyla buna göre değerlendirirsek birincisi ortamda A maddesi birikir. A maddesi e, birikmez çünkü enzim bir A e, maddesini yani substratını e, kendi ürünü olan B'ye dönüştürür. Dolayısıyla e, A'da birikim söz konusu olmaz. İkincisi B'den C üretilemez. Evet, B'den C üretilemez. Çünkü enzim iki ortamda olmadığı için B'den C üretilemediği için evet, bu gerçekleşir. E, üçüncüsü hücrenin D'ye olan ihtiyacı azalır. E, D oluşamaz. Çünkü takım halinde çalıştığı için e, bu enzimler C oluşmadığı için D de oluş, oluşamaz. Dolayısıyla D'ye ihtiyaç artar. Burada azalmaz. E, artar diyoruz. Dolayısıyla bu gerçekleşmez. Durumların hangileri gerçekleşmez diye sorulduğu için evet, gerçekleşmez olan olaylar bir ile üç olduğundan cevabımız C şıkkı olur. Yandaki grafikte gösterilen bir ve iki ile numaralandırılmış kısımlarla ilgili olarak bir, iki, üç yorumlarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Grafiğimize baktığımız zaman e, enerji düzeyi buradan başlamış ve e, bir yüksek enerji düzeyinde, ikide ise düşük enerji düzeyinde. Dolayısıyla enerji düzeyi düştü buradan görülüyor. Reaksiyonun devamı da bu şekilde devam etmiş ve burada da reaksiyon tamamlanmış diyebiliriz. Buna göre birincisi Bir numara ortamda enzim bulunmadığında harcanan aktivasyon enerjisini ifade eder. Evet, bir numara ortamda enzim olmadığı zamanki aktivasyon enerjisini e, ifade eder. Doğru. İkincisi, iki numara ortamda enzim bulunduğunda harcanmayan enerji miktarını ifade eder. İki numara harcanmayan değil, harcanan e, enerji miktarını ifade eder. Dolayısıyla bu ifade yanlış olur. E, üçüncüsü sıfır ile iki arasındaki fark tepkimenin gerçekleşmesi için hücrenin harcadığı enerjidir. Reaksiyon sıfırdan başlamıyor, yani enerji düzeyi. Dolayısıyla e, reaksiyonun başlaması için genel, gerekli enerji e, düzeyi bu şekilde gösterilmesi lazım. sıfır ile iki arasında değildir. Dolayısıyla e, bu da yanlıştır. Yorumların hangileri doğrudur şeklinde sorulmuştur. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Enzimler genellikle bir çeşit tepkimenin gerçekleşmesini sağlar. Bunun sebebi bir iki üç özelliklerinden hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuştur. Evet, enzim ve substrat e, anahtar kilit uyumu vardır. E, bunu da şu şekilde gösterelim. Evet, bu bir e, enzim olsun ve buna bağlı, evet, şu şekilde substratları gösterelim. Ve bunlardan da enzimimiz sadece e, bir çeşit substrata bağlanabilir. O da budur. Ve neticede e, enzim değişmeden çıkar. Evet, enzimi değişmeden çıkar şekilde gösteriyoruz. Ve substratımızda e, ürün şeklinde iki parça ayrıldığını gösterelim. Ve ürün oluşur. Enzim aynen kalır. Evet, bu yapıya da enzim artı substrat kompleksi diyoruz veya bileşiği diyoruz. Evet, buna göre değerlendirdiğimiz zaman birincisi amino asit birimlerinden oluşması, evet bu durumu sağlamaz. İkincisi aktif bölgesinin yapısının özel olması. Evet, bu bölge aktif bölgedir. Evet, enzimin aktif bölgesi burası. Dolayısıyla özeldir. Mesela daire şeklinde substrat gösterdik. Kare şeklinde substrat gösterdik ve üçgen şeklinde substrat gösterdik. Dolayısıyla e, burası özel olduğu için sadece e, kareye bağlandığını, dolayısıyla bir çeşit e, reaksiyonu katalizlemede görev yaptığını buradan gösterebiliyoruz. Üçüncüsü substratıyla yüzeysel olarak bağlanması. Evet, yüzeysel bağlanma, yani dolayısıyla substratın yüzeyine uygun olması gerekir. Dolayısıyla bu da yine bir çeşit tepkimeyi gerçekleştirdiğini gösteren bir durumdur. E, bizden istenen enzimler genellikle bir çeşit tepkimenin gerçekleşmesini sağlar. Bunun sebebi özellikle hangilerine bağlıdır şeklinde sorulmuştur. Cevabımız da bundan dolayı D şıkkı olur.